Merhaba. Açık Öğretim Sistemi WEB'de Telif Hakları ve Etik ders kitabının üçüncü ünitesi olan WEB'de Fikri Mülkiyet konusu ile karşınızdayım. Program süresince eser sahibinin hakları başlığını ele alacağım. Türk hukukunda eser sahibinin ve bağlantılı hak sahibinin hakları beş bin sekiz yüz kırk altı sayılı Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu'nda düzenlenmiştir. Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu, kıta Avrupası hukuk sisteminin temel yapısına uygun olarak eser sahibini koruyan bir sistem inşa etmiştir. Dolayısıyla Türk hukukunun telif haklarına dair ilkeler ana hatlarıyla Anglo-Sakson hukuk sisteminin ilkelerinden ve koruma sisteminden ayrılır. Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu'nda yer alan düzenlemelerle eser sahibine herkese karşı ileri sürülebilen mutlak haklar verilmiştir. Söz konusu haklar sayesinde eser sahibi çoğaltma, iletim, dağıtım, satım, kira, ödünç verme gibi eserin tüm yararlanma şekillerine sadece kendisi sahip hale gelmekte ve eser üzerindeki mali haklarını kime, ne kadar ve nasıl kullandırılacağını belirleme yetkisine de kavuşmuş olmaktadır. Eser sahibinin hakları mali ve manevi haklar olmak üzere iki ana başlık altında incelenir ve bu haklar üzerinde tasarruf etme yetkisi ise sadece eser sahibine aittir. Eser sahibi eseri meydana getiren, ona hususiyetini vererek yaratan gerçek veya tüzel kişidir. Esere kendinden fikri bir parça kattığı için yarattığı eser üzerinde mutlak hakimiyeti olduğu kabul edilen eser sahibine mali ve manevi haklar verilmiştir. Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu'nda düzenlenen eser sahibinin bu hakları eser sahibine belirli sınırlar içinde hukuki koruma sağlar ve üçüncü kişilere ihlal yasağı getirir. Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu'nda yer alan koruma sistemi hak ihlallerine karşı cezai sonuçlar öngörmüştür. Kanunda birlikte eser sahipliği kabul edilmiş ve örnek olarak sinema eseri verilmiştir. Buna göre yönetmen, özgün müzik bestecisi, senaryo ve diyalog yazarları eserin birlikte sahibidirler. Animasyon filmlerde animatör de eserin birlikte sahipleri arasında sayılmıştır. Kanun eser sahibinin kişiliğine bağlı manevi hakların çeşitlerini sınırlı olarak belirlemiştir. Bu münhasır haklar eserin meydana getirilmesiyle doğar, kural olarak bizzat eser sahibi tarafından kullanılabilir, mirasla intikal etmez, sahalar arası işlemle devredilemez ve ölüme bağlı tasarrufun konusu olamazlar. Eser sahibi manevi haklarından vazgeçemez. Eser sahibinden sonra manevi hakların kullanım hakkı sadece kanunda belirtilen kişilere geçer ve bu kişiler eser sahibinin ölümünden itibaren yetmiş yıl eseri kendi namlarına kullanabileceklerdir. İstisnai olarak Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından da söz konusu haklar kullanılabilir.
Manevi hakları kendi namlarına kullanabilecek kişiler kanunda sırasıyla şu şekilde sayılmıştır. Eser sahibi tarafından belirlenen kişi veya kişiler, eser sahibi tarafından tayin edilmişse vasiyeti tenfiz memuru, sağ kalan eş ile çocuklar, mansup mirasçılar, anne baba, kardeşler. Eserin ilk defa umuma arzı hakkı ile eserin yayınlanıp yayımlanmayacağına ya da ne zaman ve nasıl yayımlanacağına karar verecek olan münhasıran eser sahibinin kendisidir. Eğer bir eserin hepsi ya da büyük bir kısmı henüz alenileşmemiş ya da eser ana hatlarıyla umuma tanıtılmamışsa o eserin içeriği hakkında bilgiyi ancak o eserin sahibi verebilir. Bu hakka ise eser hakkında bilgi verme hakkı denir. Eğer eserin umuma arz edilme tarzı sahibinin şeref ve itibarını zedeleyecek şekilde ise eser sahibi başka bir kişiye yazılı izin vermiş olsa dahi eserin gerek aslının gerek işlenmiş şeklinin umuma tanıtılmasını veya yayımlanmasını engelleyebilir. Bu haktan sözleşmeyle vazgeçemez. Fakat bu hakkın sözleşmeye rağmen kullanılması durumunda karşı taraf tazminat talep edebilir. Bir eserin eser sahibinin izni olsun ya da olmasın bir kere sahnelenmesi, sesli veya görsel olarak yayınlanması, sergilenmesi, yayımlanması, şahsi çevre dışındakilerin erişimine açık olması kaydıyla internete yüklenmesi ve benzeri şekil ve yöntemlerle umuma arzıyla fiil tamamlanmış olur. Umuma arz bir defa gerçekleştikten sonra eserin yeniden umuma arzı mümkün olmadığı için eser sahibinden izin almak gerekmez. Bu durumda eser sahibinin umuma arz hakkı tükenmiş kabul edilir. Burada geçen umum kavramı dar yorumlanır. Eserin sadece aile veya arkadaş ortamında gösterilmesi, görüşlerini almak için sınırlı sayıdaki davetlilere takdimi veya ders materyali olarak sınıfta kullanılması durumunda umum şartı tamamlanmadığı için umuma arz fiili tamamlanmış sayılamaz. Eser sahibinin eserinde kendi isminin ya da takma isminin kullanılmasını ya da kullanılmamasını belirleme yetkisi vardır. Bu yetki ismin içeriğiyle ilgili ayrıntıların tamamını belirleyebilmeyi de kapsar. İsmin eser sahibinin belirlediği şekilde kullanımı eserin bütün suretleriyle işlenmeye konu eser üzerinde ve diğer her türlü kullanım için mecburidir. Örneğin eser sahibi kitaplarda tüm isminin açıkça, kartpostallarda ise sadece baş harflerinin belirtilmesini isteyebilir. Bu şekilde eser sahibine bağlanmış olur, diğer taraftan eser sahiplerine eser hırsızlığına yani intihale karşı korur. Bu nedenle söz konusu hak intihali engelleyen en önemli maddelerden bir tanesidir.
Eğer bir eserin kimin tarafından meydana getirildiği hususu ihtilaflı ise yahut herhangi bir kimse eserin sahibi olduğunu iddia etmekte ise eser sahibinin tespiti mahkemeden istenebilir. Kuşkusuz ki burada mevzu bahis olan eser sahibinin isminin sadece yayımlanma esnasında belirtilmesi değildir. Eserin yayımdan sonraki her türlü kullanımında da eser sahibinin isminin belirtilmesi gerekmektedir. Bu gereklilik özellikle internetteki kullanımlarda problem oluşturur. Bilindiği üzere hyperlink, deep link, inline link veya frame link olarak çeşitli şekillerde link vermek mümkündür. Bunlardan eser sahibinin tanınmasına engel oluşturmayacak olduğu kabul edilen hyperlink ve deep link için bir ihlalden bahsetmek imkansızdır. Fakat link verilirken eser sahibinin tanınması imkansız olan inline link ve frame link için durum farklıdır. Bu şekilde link verildiğinde kullanıcının hangi sayfanın görüntülendiğini bilme, eser sahibinin tanınması imkanı kısıtlı, hatta imkansızdır. Bu durumda eser sahibinin rızasını gerektiren bir kullanımdan bahsedilir ve eserin çeşitli kullanımlarına açık olan internete konmasının link verme hususunda örtülü rıza anlamını taşıyıp taşımadığı konusu tartışmalıdır. Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu madde on altı eser sahibine eserde yapılacak değişiklikleri yasaklama, madde on yedi Taksim iki ise eserin tahrip edilmesini engelleme hakkı vermiştir. Aslın maliki eser sahibiyle yapmış olduğu sözleşme şartlarına göre eser üzerinde tasarruf edebilir ancak eseri bozamaz ve yok edemez ve eser sahibinin haklarına zarar veremez. Eserin şekil, içerik, eser sahibinin adı veya eserin adında yapılacak değişiklik ya da tahribat bütünlüğünü etkileyerek bozabileceği gibi eser sahibinin şeref ve itibarını zedeleyebilir. Halbuki eser tüm bu unsurlarla birlikte bir bütün olarak sahibinin hususiyetini yansıtır ve kanun hem bu bütünü hem de bütünün her bir parçasını nicelik ayırt etmeksizin korur. Alman doktrininde eserde meydana getirilmek istenen değişiklik veya tahribatın hukuka uygun olup olmadığının tespiti için üç aşamalı bir değerlendirmenin yapılabileceği ve her bir aşamada şu sorulara yanıt aranması gerektiği kabul edilmektedir. Birinci aşama objektif bir şekilde incelendiğinde ortada eserde doğrudan veya dolaylı bir müdahaleye bağlı bir zarar veya bozulma var mı? İkinci aşama bu müdahalede eser sahibinin meşru menfaatlerine zarar verme tehlikesi mevcut mudur? Üçüncü aşama söz konusu menfaatler dengesinde eser sahibinin menfaati üçüncü kişilerin menfaatinden üstün müdür?
Eser sahibinin izni olmadıkça eserde veya eser sahibinin adında kısaltmalar, ekleme ve başka değiştirmeler yapılamayacağı düşünüldüğünde, İnternette gerçekleştirilen birçok paylaşımın fikir ve sanat eserleri kanunu açısından ihlal teşkil ettiği tespit edilebilir. Fakat internetteki fiiller bu kapsamda değerlendirilirken Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu madde on altı Taksim ikide geçen bir ifade ile eserde zorunlu hallerin varlığı halinde değişiklik ve tahribat yapılabileceği kabul edilir. Bu ifade şu şekildedir. Kanunun veya eser sahibinin müsaadesiyle bir eseri işleyen, umuma arz eden, çoğaltan, yayımlayan, temsil eden veya başka bir suretle yayan kimse, işleme, çoğaltma, temsil veya yayım tekniği icabı zaruri görülen değiştirmeleri eser sahibinin hususi bir izni olmaksızın da yapabilir. Fiilin bu zorunluluk haline dahil edilip edilmeyeceği ikinci aşamada dikkate alınmalıdır. Kamu güvenliği, ihtiyaca uygun tadilat, yayımda kullanılan teknik ve benzeri haller zaruret olarak sayılabilirse de bu halleri genellemek imkansızdır. Her somut olaya göre zorunluluk hali ayrıca değerlendirilmelidir. Eser sahibi zorunlu haller dışında değişiklik ve tahribata izin verme yetkisini sadece kendisi kullanabilir ve herkese karşı ileri sürebilir. Eserin bütünlüğünün korunmasında eser sahibinin manevi bir menfaatinin bulunduğu kesindir. Bu nedenle eserin aslının malikinin eser sahibinin izni olmaksızın eserde değişiklik ve tahribat yapması bu hakların ihlali anlamına gelecektir. Eser sahibi değişiklik ya da tahribata daha önceden kayıtsız ve şartsız olarak yazılı izin vermiş olsa dahi şeref ve itibarını zedeleyen veya eserin niteliğini bozan her türlü değişikliği ve tahribatı yasaklayabilecektir. Men etme yetkisinden bu hususta sözleşme yapılmış olsa bile vazgeçmek hükümsüzdür. Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu madde on yedi iki halde eser sahibine eserin aslına ulaşma hakkı tanımıştır. Bunlardan ilki gerekli durumlarda aslın malikinden ve eseri elinde bulundurandan koruma şartlarını yerine getirmek kaydıyla maddede belirtilen eserler türlerinin asıllarından geçici bir süre için yararlanmayı kapsamaktadır. İkinci halde ise hak eserin tek ve özgün olması durumunda eser sahibi kendisine ait tüm dönemleri kapsayan çalışma ve sergilerde kullanmak amacıyla eserin istenmesi şeklinde düzenlenmiştir. Bu iki haktan eser sahibinin sergileme hakkından çok eserin aslına ulaşma hakkının dijital dünya için kullanımının oluşması söz konusu olabilir. Maddede geçen gerekli durumlar esere başka yollardan ulaşılamaması halinde çoğaltmak veya işleme amacıyla yararlanma hallerinde eserin aslının istenmesini kapsadığı için eserin eser sahibi tarafından bu fiiller yoluyla dijitalleştirmesinden bahsedilebilir. Bu programda Açıköğretim Sistemi WEB'de Telif Hakları ve Etik Ders kitabının üçüncü ünitesi bağlamında eser sahibinin hakları başlığına değindim. Bir başka programda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.